Merhaba arkadaşlar. Evliliklerde yaşanan krizlere baktığımızda eşlerden şöyle şikayetler gelir. Anlamıyorum neden böyle davrandığını. Bu şekilde nasıl düşünür aklım almıyor. Bu cümleleri tabii ki karşı tarafı dinlemek, anlamak ya da ilişkideki düğümleri çözmek için sormayız. Yargılamak, eşimizin ne kadar da anlayışsız bir insan olduğunu vurgulamak için sorarız çoğu zaman. Ama bir bakarız ki bizim eşimiz için yaptığımız yakınmaları eşimiz de bizim için yapıyor. Peki gerçekte kim anlaşılmaz olan insan? Gelelim bugünkü konumuza. Konumuz evlenirken insanla ilgili unuttuklarımız. Bu unuttuklarımızı hatırlamamızın evliliğimize büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. İnsanla ilgili konulardan bahsedeceksek eğer, insanın kişiliği ve kişiliğini oluşturan etkenler üzerinde durmamız gerektiğini sıkça vurgularım. Çünkü bu konu zihnimizde tam oturmazsa eğer, arkasından insanla ilgili anlatılacak olan her şey askıda kalacaktır. Kişilik dediğimiz şey aslında kişiyi biricik hale getiren, X kişisini Y kişisinden ayıran, bizi parmak izlerimiz kadar farklı yapan özelliklerimiz. Bu özelliklerimizden etkilenen 3 alan var. Bunlar da kişiliğimizin hayat bulduğu, daha somut hale gelen, yansımasını çok rahat görebileceğimiz duygularımız, düşüncelerimiz ve davranışlarımız. Kişiliğin Atomik Yapısı adlı videomda kişiliği oluşturan etkenler üzerinde ayrıntılı durmuştum. İsterseniz bu videoyu burada durdurup önce bir o konuya göz atabilirsiniz. Ama eğer ben buradan devam edeyim derseniz kısaca kişiliği doğuştan getirdiğimiz özelliklerimiz ve dünyada öğrendiklerimizin birleşimi olarak tanımlayabiliriz. Peki kişiliğin oluşumuyla evliliğin ne ilgisi var? Gelelim oraya. Evlenirken özellikle de aradığımız aşkı bulduğumuzu düşünüyorsak, olaylarla ilgili eşimizle çok uç noktalarda düşünmek, çok uç noktalarda tavırlar sergilemek aklımızın ucundan dahi geçmiyor. Hayatı aynı pencereden bakma ve daima mutlu olma hayaliyle evleniyoruz aslında. Hem nasıl düşünelim ki bunun tam tersini? Nişanlılık döneminde ya da evliliğin ilk yıllarında biz aynıydık. Aynı şeylere ağlayıp aynı şeylere gülüyorduk. Burada sorulması gereken soru şu. Gerçekten eşimizle, eş adayımızla aynı mıydık? Yoksa birbirimizin farklılıklarını fark etmekle ilgili göz kusurumuz mu vardı?
Olaylar ve kişiler bizim algılarımıza göre şekillenir. Evlilikte heyecan durulmaya başladıkça farklı olduğumuz alanlar daha da göz önüne serilir. İşte bu kriz anları gelmeden önce daha evlenirken hatırımızdan çıkarmamamız gereken iki madde var. İlki, evlendiğimiz kişinin farklı bir yapıda olduğunu unutmamak. Bu yapı dediğimiz şeyin de tohum gibi değişmeyen özelliklere sahip olduğunu bilmek. Elmaysak eşimizin de elma gibi davranmasını, elma gibi düşünmesini beklememek mesela. İkinci unutmamamız gereken madde ise eşimizin evlenmeden önce de bir hayatının olduğu gerçeği. Yani eşim benimle beraber dünyaya gelmedi. Bana gelene kadar ailesi, öğretmenleri, arkadaşları, komşuları, hatta yolda tartıştığı insan girdi hayatına. Hayatına girdiği her insan da onu az ya da çok etkiledi. Yani bilmeliyim ki eşim bana gelene kadar çok çok yol kat etti. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz. Bu maddeler doğrultusunda ortaya çıkan sonuç şu oluyor o halde. Ben eşimi değiştirme ümidiyle evlenmemeliyim. Olumlu ve olumsuz, iyi ya da kötü halleri olduğunu bilerek evlenmeliyim. O zaman da karşımıza iki terim çıkıyor. Bunlar iletişim ve ilişki. İletişim dediğimiz şey hedefin, yönlendirmelerin olduğu ve değişimi sağlamaya yönelik bir kavram. İlişki dediğimizse daha çok haz almaya odaklı, yönlendirmenin olmadığı, daha çok kabullenmelerin olduğu bir kavram. Bu iki kavram insanların olduğu her yerde az ya da çok karşımıza çıkıyor. Öğretmen, öğrenci, patron, işçi, ebeveyn, çocuk, erkek, kadın. Mesela öğretmen ve öğrenciye bakarsak eğer aralarında iletişimin daha aktif olduğunu görürüz. Öğretmen öğrencisine karşı bazı yönlendirmelerde bulunur, hedef belirler, uyarılarda bulunur ve öğrencisinde bunların yansımasını görmeyi bekler. İlişki dediğimiz kavram daha geri planda kalır öğretmen ve öğrenci perspektifinden baktığımızda. Ebeveyn çocuk dediğimizde ise hem iletişimin hem ilişkinin varlığından söz edebiliriz. Kadın erkek dediğimizde ise yine iletişim ve ilişkinin varlığından söz edebiliriz. Fakat iletişimin ilişkiden daha ön planda olduğu evliliklerde tartışmalar, huzursuzluklar, düğümlenmiş konular, kısacası şiddetli geçimsizliğin olma olasılığı çok daha yüksektir.
Bu tür evliliklerde eşlerin birbirine eşlik etmekten çok öğretmenlik, ebeveynlik yaptığını görürüz. Doğal olarak bir zaman sonra evlilik çekilmez hale gelir. Halbuki evlilikten beklediğimiz şey haz almak, doyum sağlamak, yol arkadaşı olmaktır. Tabii ki burada evlilik içinde uyarılar, beklentiler, yönlendirmeler olacaktır. Fakat önemli olan eşimizle hangi oranda iletişim kurduğumuz, hangi oranda ilişki kurduğumuzdur. Eşimize ebeveynlik, patronluk, öğretmenlik yapmamak, eş olduğumuzu, karı koca olduğumuzu arada bir hatırlamak sağlıklı bir evlilik için önemli bir koşuldur. Bu da videonun girişinde aktardığım iki hususla bağlantılıdır. Birincisi, eşimle doğuştan parmak izlerimiz kadar farklı olduğumuz. İkincisi, benden önce onu olumlu ya da olumsuz etkileyen çokça insan olduğudur. Bugünlük bu kadar. Huzuru tam da hedefinden yakaladığımız evliliklerimizin olması duasıyla. Allah'a emanet olun.